Herkese iyi akşamlar. Umarım iyisinizdir. Güzel bir gün geçirmişsinizdir. Bugün yine yayın yok ama ben bir video ile buradayım. Arda Güler hakkında konuşacağız. Arda Güler'in üzerinden iki tane, üç tane haber var. Aslında daha çok Carlo Ancelotti'yi ilgilendiren haberler ama Rio Ferdinand'la da ilgili haber var. Onları teker teker anlatacağım. O yüzden çok kısa bir video ve sadece bilgilendirme videosu gibi bir video olacak. Yakın zamanda canlı yayınlara tekrardan geri döneceğiz. Son yayında çok fazla üzerinde durmadım ama çok fazla tepki geldi ve gündem olmaya devam etti. Bu pozisyonla ilgili bir saniye. Evet. Bu pozisyonla ilgili gündem devam ediyor. Brahim Diaz'ın Arda'ya vermediği pas, bunun üzerinden işte Brahim Diaz'ın Arda Güler'in parlamasını istemediği, onun kahraman olmasını istemediği gibi yorumlar yapılıyor. Yani açıkçası üzerinden 2 gün 3 gün geçti ama hala Twitter'da benzer yorumlar yapılıyor. Özellikle de taraftar sayfalarında Vinicius Junior'la da ilgili tepkiler büyük. Onun da atmadığı pas var biliyorsunuz. Mbappe verdi. Mbappe'yi tercih etti. Dolu, etrafı dolu Mbappe'yi tercih etti. Arkada bomboş Arda Güler'i tercih etmedi. İki isim üzerinden tepkiler hala devam ediyor. Hala Madrid sayfalarında bunlarla ilgili paylaşımlar görüyorum. Bir de Arda Güler'in tabii oynayamadığı zamanlar var. Bununla ilgili de bugün bir isimden, önemli bir isimden tepki geldi. Kim? Rio Ferdinand, Manchester United'ın efsanelerinden. Futbolu bıraktıktan sonra yorumculuk, İngiltere'de yorumculuk yapıyor. Arda Güler'le ilgili Manchester United'ın efsanevi stoperi Rio Ferdinand'dan yorum geldi. Ferdinand milli futbolcuya daha fazla süre verilmesi gerektiğini ifade etti. X hesabıyla, eski adı Twitter sosyal medya platformu, X hesabında paylaşım yaptı. Hani bir televizyonda falan değil, hani bayağı herkes görsün okusun diye paylaşım yaptı. Rio Ferdinand ne demiş? Real Madrid'in bir sorunu var. Toni Kroos emekli oldu ve Luka Modric artık eskisi kadar genç değil. Bu Madrid takımı bir oyun kurucuya, tempoyu belirleyen bir oyuncuya ihtiyaç duyuyor. Harika oyuncuları var ama <clears throat> önemli öğe şu anki kadroda eksik. Arda Güler genç ve fiziksel olarak gelişebilir ama bazı oyuncular fiziksel güce dayanmak zorunda değildir. Modric, Kroos, Iniesta, Scholes, Xavi gibi. Ona zaman ve etrafını doğru yapı verilirse Real Madrid'in ihtiyaç duyduğu ritmi sağlayabilir demiş. Arda Güler'e ritmi sağlaması için doğru bir yapı verilmesi gerektiğini savunmuş. Rio Ferdinand'ın tepkisi önemli çünkü Arda Güler'le ilgili fikirlerin biraz da İngiliz kamuoyuna taşınmış oldu böyle. Çünkü İngiltere'de haberler oldu ama <clears throat> bugüne dair Carlo Ancelotti ile, yani Arda Güler'e bir türlü süre vermeyen ve süre vermeye başladığında da vermediği günler için pişman olan Carlo Ancelotti ile ilgili net ayrılık haberleri çıktı. O yüzden zaten bu yayını açma gereği duydum. Bunlardan ilki önemli bir isim, İtalyan gazeteci Fabrizio Romano'nun haberine göre Brezilya Futbol Federasyonu ve İtalyan Teknik Direktör anlaşmaya vardı. Çok önemli bir haber. Anlaşmaya vardı. Brezilya Futbol Federasyonu ve İtalyan Teknik Direktör Fabrizio Romano yazıyor. Carlo Ancelotti habere göre Haziran ayından itibaren Brezilya milli takımının başına geçecek. Real Madrid ve Ancelotti'nin sezon sonu yollarına ayrılması bekleniyor. İtalyan teknik direktörün sezonun bitmesiyle Haziran ayında Brezilya'da göreve başlayacağı söylendi. Fabrizio Romano'nun haberi. Tekrarlıyorum. 33 yıl sonra milli takım Carlo Ancelotti Brezilya anlaşmasının resmiyet kazanmasıyla birlikte 33 yıl sonra bir milli takım antrenörlüğü yapacak. 65 yaşındaki teknik direktör kariyerine ilk olarak İtalya milli takımında yardımcı antrenör olarak başlamıştı. 92-95 yıllar arası. İtalya'da görev alan Ancelotti teknik direktörlük kariyerine daha sonra hep kulüp takımlarıyla çalıştı. Peki <clears throat> burası aslında haberin ilk kısmıydı. Yani Ancelotti ile ilgili haberin ilk kısmıdır. Fabrizio Romano yazar da İspanyol basını boş durur mu? Bugün İspanyol gazetelerinden AS gazetesi ve Relevo gazetesi. Aslında Relevo tamam, okey, güzel gazete, takip ediyoruz ama önemli olan AS gazetesinde yazılıyor olması bu haberin. Çok önemli bir haber gene Carlo Ancelotti'nin yerine gelecek isimle ilgili. AS gazetesinde yer alan habere göre Carlo Ancelotti'nin sezonun devamında ligde bir mucizeyi başaramaması durumunda, yani şampiyon olamaması durumunda Xabi Alonso göreve başlayacak. Alonso'nun Mart ayından bu yana Leverkusen'in yeni sözleşme baskısını geri çevirdiği ve Real Madrid'de el sıkıştığı belirtildi. AS gazetesi de Xabi Alonso'nun Real Madrid'de el sıkıştığını ifade etti. Xabi Alonso, Real Madrid Başkanı Florentino Perez'in Xabi Alonso'ya çok güvendiği ve yıldızlarla dolu soyunma odasını yönetme konusunda yeteneğine inandığı da bu haberde ekstradan bir bilgi olarak da yazıldı. Onu da söyleyeyim. Peki ne zaman? Daha önceki yayınlarımda da söylemiştim. Tahminler bu yöndeydi. Bugün AS gazetesi de aynı şeyi, benzer şeyi yazdı. Xabi Alonso'nun 15 Haziran 13 Temmuz 2025 tarihleri arasında düzenlenecek olan FIFA Kulüpler Dünya Kupası'ndan sonra takımın başına geçeceği, o turnuvada ise geçici bir teknik direktörün görev alacağı kaydedildi.
Xabi Alonso neler yaptı? Real Madrid'le kupalar kazandı futbolculuk kariyerinde 2009-2014 yılları yanlış hatırlamıyorsam. 2009 13 doğru, 2009-2014 sonra Kroos geldi. Real Madrid forması giyen Xabi Alonso ardından 2018-2019'da da antrenörlük kariyerine başladı ve Real Madrid altyapısında başladı buna. 43 yaşındaki İspanyol teknik direktör Real Madrid formasıyla birlikte Şampiyonlar Ligi, La Liga, 2 İspanya Kral Kupası ve 1 İspanya Süper Kupası başarılarını yakaladı. Xabi Alonso ile ilgili bildiklerimiz de geçtiğimiz sezonun Mayıs ayında Real Madrid'de Arda Güler konusunda bir etkileşime girdiğini biliyoruz. Haziran ayında, geçtiğimiz sezon Haziran ayında Bayer Leverkusen'in Arda Güler'i kiralamak için bir teklifte bulunduğu haberleri çıkmıştı. Bu haberler çok fazla şey olmadı, gündem olmadı, yalanlandı vesaire. Ama Temmuz ayında bir anda biz nereden öğrendik? Dönemin yani o dönem Marca gazetesi yazmıştı. Bayer Leverkusen'den Arda Güler'e teklif diye. Fakat Florentino Perez Arda Güler'i takımda görmek istediği için reddetmişti. Peki sonra ne oldu? Ligler başladı. Ağustos ayıyla 1-2 maç oynayan Arda Güler sonra oynamamaya başladı. Oynamadı, oynamadı, oynamadı. Carlo Ancelotti'ni bir türlü onu sahaya gerekli olduğu dakikalarda sokmadı. Tam da bundan sonra işte o transfer dönemine tekrar girilmeye başlandı. İşte Aralık ayı transferler konuşuluyor vesaire. Biz bir anda gene bir Bayer Leverkusen haberi görmüştük. Arda Güler'i Ocak ayı ile beraber Haziran'a kadar kiralamak istiyorlardı. Florentino Perez de Bayer Leverkusen'i nazikçe reddetti. Hatta Liverpool falan teklifte bulunmuşlardı mesela, onları da biliyoruz. Onlara çok daha sert tepkiler göstermişti Perez. Ama Bayer Leverkusen'i daha yumuşak. Tabii Xabi Alonso var. Özellikle o istiyor. O yüzden de yumuşak bir tonla reddedildi Arda Güler. Çünkü tam bu transfer mevzuları konuşulurken, hani Ocak ayında transfer dönemi falan konuşulurken bir Noel yemeği mevzusu olmuştu Aralık ayında. O Noel yemeğinde Florentino Perez Arda Güler'e demişti ki sen gelecekte bu takımın kaptanı olacaksın. Bu takımdan emekli olacaksın futbolda, bu takımda bırakacaksın. Ben bunu istiyorum, bunu da görüyorum diyerek Arda Güler'e telkinde bulunmuştu adeta. Bunu da nereden? Defensa Central'dan biliyoruz. Defensa Central'ın çünkü şöyle bir özelliği vardı. Florentino Perez'in Noel yemeğine katılan tek basın kuruluşu da Defensa Central'da, oradaki muhabirlerdi. Çünkü Madrid'in kurulmuş bir gazetesi, hep beraber yiyip içiyorlar. Oradan da bunları öğrendik. İşte Xabi Alonso ile ilgili gelişmeler bunlar. Eğer ki Real Madrid'e gelirse Arda Güler'i zaten 1,5 senedir isteyen bir adamdan bahsediyoruz. Muhtemelen daha fazla süre alacağını da söz edebiliriz bundan sonra Arda Güler için. Evet, haberler bu kadar. Zaten bu bilgilendirme yayınıydı.
Eskimesin, bu zamanın kaçmasın diye bu haberi hemen bir video çekip size sunmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Gözünüze kulağınıza sağlık. Beni izlediniz, dinlediniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Selametle.